Sultan Murat o gün bir hoştur. Telaşeli görünür. Sanki bir şeyler söylemek ister, sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz hiç değil. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa sorar. Hayrola efendim, canınızı sıkan bir şey mi var? Akşam garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah. Hayır mı şer mi öğreneceğiz. Nasıl yani? Hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Ve iki molla kılığında çıkarlar yola. Görünen o ki padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir ve gideceği yeri iyi bilir. Seri, kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar. Döner vefaya, Zeyrek'ten aşağılara sallanır. Un kapanı civarında soluklanır. Etrafına daha bir dikkatle bakınır. İşte tam o sırada yerde yatan bir ceset gözlerine bakar, sorarlar. Kimdir bu? Ahali, aman hocam hiç bulaşma derler. Ay yaşın, meyhusun biri işte. Nereden biliyorsunuz? Müsaade et de bilelim. kırk yıllık komşumuz. Bir başkası tafsilata girer. Biliyor musunuz aslında der. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır. Nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını içkiye fuhuşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem de nerede namlı mimli kadın varsa takar peşine. Hele yaşlının biri çok öfkelidir. İsterseniz komşulara sorun der. Sorun bakalım. Onu bir cemaatte gören olmuş mu? Hasılı mahalleli döner ardına gider. Bizim tebdili kıyafet mollalar kalır mı ortada? Tam vezir de toplanıyordur ki padişah keser yolunu. Nereye? Bilmem. Bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sandım. Millet bu. Çeker gider. Kimseye bir şey diyemem. Ama biz gidemeyiz. Şöyle veya böyle tebaamızdır. Defni tamamlamak gerek. İyi ya, saraydan birkaç hoca yollar, kurtuluruz vebalden. Olmaz. Rüyadaki hikmeti çözmedik daha. Peki ne yapmamı emir buyurursunuz? Mollalığa devam. Naaşı kaldırmalıyız en azından. Aman efendim, nasıl kaldırırız? Basbayağı kaldırırız işte. Yapmayın, etmeyin sultanım. Bunun yıkanması, paklanması, tekfini, telkini merak etme ben beceririm. Ama önce gasilhaneye bulmalıyız. Şurada bir mahalle mescidi var ama olmaz. Vefat eden sen olsaydın nereden kalkmak isterdin? Ne bileyim. Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, en azından Fatih Camii'nden. Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Tanımak istemem. Ama Fatih Camii'ni iyi dedin. Hadi yüklenelim.
Ve gelirler camiye. Vezir sağa sola koşturur, kefen tabut bulur, padişah bakır kazanları vurur ocağa. Usulü erkanınca bir güzel yıkanır ki, naaş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur, aydınlanır anında. Yüzü sakilere benzemez. Hem manalı bir tebessüm okunur dudaklarında. Padişahın kanı ısınmıştır bu adama. Vezirin de keza. Meçhul nalıncıyı kefenler, tabutlar, musalla taşına yatırırlar. Ama namaz vaktine bir hayli vardır. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır. Sultanım, sultanım der. Yanlış yapıyoruz galiba. Nasıl yani? Heyecana kapıldık. Sorup soruşturmadan buraya getirdik cenazeyi. Kim bilir belki adamın hanımı vardır, belki yetimleri. Doğru. Öyle ya. Neyse sen başını bekle, ben mahalleyi dolanıp geleyim. Vezir cüzüne, tesbihine döner. Padişah garip bir maceranın başladığı noktaya koşar. Nitekim sorar, soruşturur. Nalıncının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Hadiseyi metanetle dinler. Sanki bu vefatı bekler gibidir. Hakkını helal et evladım der. Belli ki çok yorulmuşsun. Sonra eşiğe çöker. Ellerini yumruk yapar. Şakaklarına dayar. Ağlar mı? Hayır. Ama gözleri kısılır. Hatıralara dalar belki. Neden sonra silkinip çıkar hayal dünyasından. Biliyor musun oğlum diye dertli dertli söylenir. Bizim efendi bir alemde vesselam. Akşamlara kadar nalın yapar ama birinin elinde şarap şişesi görmesin. Elindekini avucundakini verir satın alırdı. Sonra gelip dökerdi helaya. Niye? Ümmeti Muhammed içmesin diye. Hayret. Sonra malum kadınların ücretlerini öder eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım derdi. Öyleyse şimdi dinlemeniz gerek. O çeker gider, ben menkıbeler anlatırdım onlara. Mızraklı ilmihal, hüccetli İslam okurdum. Bak sen, millet ne sanıyor halbuki? Milletin ne sandığı umurunda değildi. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi, tekbir alırken Kabe'yi görmeli. Öyle imam kaç tane kaldı ki şimdi? İşte bu yüzden nişancıya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün bakasın efendi dedim. Sen böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek. İnan cenazen kalacak ortada. Doğru, öyle ya. Kimseye zahmetin olmasın deyip mezarını kendi kazdı bahçeye. Ama ben üstelemedim. İş mezarla bitiyor mu dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Peki o ne dedi? Önce uzun uzun güldü. Sonra Allah büyüktür hatun dedi. Hem padişahın işine.